Ben Seyfi Turan, 1952 doğumluyum. Esas yaşım büyük de askere gitmek zamanı o zaman ketim miydin? Allah 30-40 senedir çekiyorum hemen hemen. Benim geçimim buradan işte. İki tane inek var, onlar şey diyor. Ondan sonra buradan. O da yemini karşılıyor. Anca yemini karşılıyor inekler. Yani para kazanmıyor. Ama ne öreceğim işte, muhanete muhtaç olmamak için. Köyde misin mecbur yapacağım bir iş. Buradan çekerim, çıkartırım. Bu at arabayla gidip götürürüm. Evde satarım, hiçbir yere götürmem. Gelir başa köylüler alır. Eskiden burada aynı bunlar gibi kolcu vardı. Şu taraftan bir sefer götürdük. Köyün girişinde yakaladılar. Eşekleri elimizden aldılar. Ondan sonra habeleri boşalttılar. Bize gidin dediler. Eşya da götürdüler, habeyi de götürdü. Vallahi işte gözünüz gördü nasıl çıkarttığımı. Sabah bazen oluyor 4'te geliyorum. Bazen oluyor 6'da geliyorum. 6'da çıkıyorum evden. Buraya geliyorum 11. 11'de ben buradan hareket etmem lazım. Sıcak fazla çünkü. Zor, zor ama ne edeceğim, başka yol var mı? Aynı şekilde çekilir. Evvel yakınıydı. Şuralardaydı. Dur şimdi gittikçe uzaklaştı. Köylüler alıyor. Bilenler alıyor. Hamura, turşuya, salçaya.
Lan mısır işte arada ekinler var. Yok onlarda da. Gittim ben ya. Benzinliğe gittim, briket getirdim.
Bu daha sağlıklı. Bu doğal tuz ya. Öteki bir işlenmemiş değil ki. Bu doğal.
Bu şimdi bir yağmur yağdı mı bura battal olur. Yağmura bakar. Giden sene tutmadı mesela. Nedense Cenab-ı Allah'ın bir hikmeti 4-5 senede bir böyle tutmuyor. Giden sene de güneş de iyiydi, şey de iyiydi ama tutmadı. Makineyle çekiyorlardı evvel, makinenin tekerini çıkartıp çekiyorlardı. Onu devlet yasakladı. Duayı bozuyor diye. Ona bir çıkartmada 25 torba çıkıyordu. Böyle topluyorum, 250-300 metre halat teker döndükçe çekiyordu. Onu yasakladı devlet. Burada o şeyini bozuyor diye. Doğasını bozuyor diye. Vallahi bu vaziyette çekiyor işte. Devletten ne isteyecek? Allah'tan can sağlığı.